Çocukların özellikle dijital becerilerine baktığımızda geliştirilebilmeli mi bu anlamda online eğitimde çok ihtiyaçları oldu buna?
Hı hı. Tabii ki yani iyi bir lisede, iyi bir eğitimde, yani lisede değil K12 boyutunda her okul bence öğrencilerin dijital becerilerini önemsemeli. Bunun iki boyutu var aslında. Bir tanesi teknolojiyi iyi kullanma becerisi.
Evet.
Sonuçta çok küçük yaştan itibaren ekran karşısındalar. Önce anne babaların böyle telefonlarıyla, akıllı telefonlarıyla, işte sonra tabletlerle, sonra artık biraz daha büyüyünce kendi telefonlarına, tabletlerine sahip oluyorlar.
Aynen.
Dolayısıyla doğru bilgi nereden ulaşılır, nasıl ulaşılır, İşte hangi web sayfaları güvenilirdir ya da önlerine düşen herhangi bir uygulamada işte dolandırıcılıkla ilgili ya da ne bileyim kötü amaçlı yazılımla ilgili aslında farkındalıklarını arttırmak lazım. Biz yetişkinler için de geçerli bu.
Kesinlikle.
Yani tüm aslında şu an dijital çağdayız ve dijital güvenlik eğitimleri alanında uzman kişiler tarafından verilmeli.
Çok çok önemli.
Bizim kodlama ve robotik derslerimizin bir ayağında da bu dijital güvenlik konusu önemli bir şekilde yer alıyor.
Evet.
Biz mutlaka öğrencilerimizi bu alanda da yönlendiriyoruz. Çünkü artık bir gerçek kimliğimiz var, bir de dijital kimliğimiz var.
Aynen.
İkisinin arasında bir fark olmaması gerekiyor. Özellikle bizi izleyen ailelere şunu söyleyebilirim. Çocuklarını nasıl yönlendirebilirler? Benim çünkü çocuğum ilk sosyal medyada bir kullanıcı hesabı oluşturduğunda benim haberim yoktu ve öğrendiğimde gerçekten çok şaşırdım ve nasıl hareket edeceğim konusunda böyle endişelendim. Sonra dedim ki bak, burada paylaştığın her şey aslında evet senin ayak izin.
Senin ayak izin.
Dolayısıyla bizim yanımızda nasıl davranıyorsan, işte hangi kelimeleri kullanıyorsan, işte nasıl görünüyorsan orada da aynı şekilde.
Evet.
Yani dijital kimlikle aslında gerçek kimlik arasında bir uçurum olmamalı. Mutlaka bu konuda aileler çocuklarına dikkat etmeli. Bence biraz izlemeli.
Etmeliler. Takibi çok kolay mı? Hemen size bunu sormak istiyorum. Lise döneminde ergenliği kapsayan bir dönem dolayısıyla biraz daha onların heyecanlarının çok yüksek olduğu bir dönem.
Ergenlikte bu işler zorlaşıyor <laughs> gerçekten.
Ailelere ne düşünüyor? Çocuklarına nasıl yaklaşmalılar bu anlamda?
Şimdi ergenlik yine hani ilk çocukluk dönemlerinde olduğu gibi hızlı gelişimin olduğu bir süreç. Bir kere en büyük gelişim bilişsel kapasitesinin artması, yani soyut düşünmenin gelişmesi. İşte bence en büyük hani çocuk aile çatışmasına sebep olan da bu. Çünkü soyut düşünmeye başlayınca aslında her şeyi sorgulamaya başlıyor ve çok fazla düşünme ihtiyacı eğilimindeler. İşte o yüzden Odalarına kapanıyorlar. O yüzden böyle daha yalnız kalmayı özellikle evde tercih ediyorlar.
Evet.
Bu sefer soyut düşünme ve sorgulama başlayınca anne ve babalarının doğrularını kabul etmemeye başlıyorlar. Sözlerini dinlememeye başlıyorlar. Ve bu dönemde sosyal gelişime baktığımızda da arkadaşların ve akranların da etkisinin fazlalaştığını görüyoruz. Çünkü bir kimlik edinecek, kendi bir bireyselleşecek.
Bir rol model seçecek belki aile dışında.
Evet. Bu da bir ihtiyaç. Bakın bunlar evrensel ihtiyaç.
Tabii.
Dünyanın neresine giderseniz gidin gençler bu evrelerden geçiyorlar.
Geçiyorlar.
Dolayısıyla anne babalarını sorgulamaya ve doğrularını kabul etmemeye başladıklarında çatışmalar başlıyor. Burada tabii ailelere sabırlı, destekleyici bir tutum içinde olmaları düşüyor. Yani birey olarak onların düşüncelerine, görüşlerine değer vermeleri gerekiyor. Dinlesinler, sabırlı, sakin olsunlar. Çoğu zaman da aileler aslında korkuyorlar. Neden? Artık işte çok kolay ulaşabildiğim, iletişim kurabildiğim çocuğum, yanımdan ayırmadığım çocuğum, bana hep ihtiyaç duyan, gözlerimin içine bakan çocuğum artık benden uzaklaşıyor ve ben kontrolümü kaybediyorum.
Tabii.
Dolayısıyla bu endişeyle de aileler biraz böyle daha farklı tutumlar içine girebiliyorlar.
Elbette.
O nedenle biraz böyle, evet,
Korkutucu bir süreç aslında her iki tarafta. Biri gelişip büyümeye çalışırken diğeri de tutmaya çalışıyor onu ama birey olarak konumlandırmak aslında onları küçük yaştan itibaren çok önemli.
evet, evet. Çok önemli. Burada özgürlük ve sorumluluk dengesi de çok önemli.
Tabii.
Her aile bir parça özgürlük tanırken aynı zamanda bir sorumluluk da vermeli. Bu evle ilgili bir sorumluluk olabilir, dışarıda bir sorumluluk olabilir. Eğer büyüyorsa, işte genç yetişkin oluyorsa, dışarıda daha fazla vakit geçiriyorsa, kendiyle ilgili daha çok karar veriyorsa bir yetişkin gibi daha çok sorumluluk almalı.
Tabii. Evet. Bu seçimlerinde çok net bir şekilde çocuğun LGS ya da YKS tercihlerinde de değil mi, bir olgun düşünce gelişimini sağlayacak.
Tabii, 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 tabii.
Son olarak